Sola sinyal veriyoruz. Evet. Sola sinyal verip sağa dönüyoruz. Sonra sağa sinyal değiştiriyoruz. Harikayız. Niye? Çünkü biz kurallara uyan bir sürücü olduğumuz için sinyalimizi veriyoruz ama yanlış taraf. Niye? Çünkü böyle yani. Sorgulamayın işte. Bazı şeyleri <laughs> sorgulamayacaksınız. Sorgulamayın yani. Taksici her an sağa kıracakmış gibi gidiyor. Ha, valla öyle bir havan var senin. Derken sağa kırdı, gördün mü? Biliyorum ya. Ben bilmem mi ya taksicileri? Şurada duralım. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor.
La abi yol veriyorum, ne gelip duruyorsun arkama ya, geri zekalı.
<laughs>
Ya yol veriyorum hala arkamda geziyor. Salak mısın?
Adam haklı yani, ne diyeceksin şimdi?
Yere yol verdim hadi geç işte.
Kayıtta. Bu arkadan giden arkadaşlar Orman Bakanlığı'ndan mı? Yoksa öyle peşlerine takılmış biri mi? Sanki şirket arabası gibi ama.
Orman Bakanlığı falan değil, takılmışlar eğlencesine adamın arkasından gidiyorlar. Eğleniyor la adamlar. İnsanlar Orman Bakanlığı'nın arabasının arkasında yer kapmak için birbirlerine giriyorlar. Ne oldu, sırayı kaptırdınız? Ne güzel gidiyordun değil mi? Millet birbiriyle yarışıyor la. He? He, kayıtta. Nasıl atacağım? Kolaçan yazacaksın YouTube'a. Oradan izleyeceksin. Hadi eyvallah. Herkes yarışıyor arabanın arkasına geçebilmek için. Çok değişik bir milletiz ya. Tamamdır. Gördün mü? Ufacık bir harekette durdurdu beni ya. This is a Matrix Afrika. Adam durdurdu abi. Şöyle, şöyle yaptı ve gaz kesmedi. Motor kendi durdu yani. Düşün artık. Hareket klas hareket olunca. Oğlum ne oluyor? Herkes bir yerden çıkıyor la. Suyun durgun akanından, insanın yere bakanından, gül korkar kendi dikeninden, sakın ha kardeşim sakın. Oo, i8 he. Kapşak mı? 8'ci. Ya arabayı var ya mükemmel bir yere bırakmışsın ha. O kadar güzel yere bırakmışsın ki daha iyi bir yer seçemezdin dayı. İyi mi böyle, iyi mi? Niye ilerlemiyorsun? <laughs> i8. Oğlum yakmasın diye mi basmıyorsun? Anlamadım ki la. He, şuraya park edecekmiş. İzmirli. Adamdaki rahatlığa bir bak. Gözünü sevdiğim. Millet niye bu kadar rahat ya? Abicim biraz daha ileri alıp gelsene, böyle olmaz ki, yolun ortasından geliyorsun geri geri. Çok gevşeyiz şu trafikte ya. Ondan sonra da diyorsunuz ki motorcular aradan geçiyor. İyi ki bellemişsiniz onu da.
Ben de bir yar sevmeyine ilvallım, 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 aman aman. Selamünaleyküm. İşler nasıl? Yorulmuş gibi halim var. Öyle mi? Sizin böyle öğle aralarında dinlenme vaktiniz olmuyor mu? Şöyle bir geçeyim arabanın içine yatayım bir yarım saat, bir saat. Zor iş. Allah yardımcınız olsun. Gel la gel gel. Kaçma gel kaçma.
Abi fotoğraf çekelim.
Tamam tamam kapattım gel. Adı ne senin?
Sen de haberci misin?
Ben abi haberciye mi benziyorum?
O şimdi şey.
Kapalı. Kardeş sen niye yürürken şöyle bir buralar seninmiş gibi yürüyorsun şöyle?
Ben ayağım ağrıyor da bugün bedendeydik.
Ha.
He.
Kim giriyor bedene sizin?
He? Mesut Hoca.
Bedene kim giriyor? Mesut Hoca mı?
He. Mesut Tankıtçı.
Güzel. İyi selam söyle.
Şu an niye beni kaydediyorsun abi?
Şu an seni kaydetmiyor.
O niye öyle yapıyor?
Bu çalıştığı anlamına geliyor.
He. Haberi verme de.
Hangi habere vermeyin mesela? Kanal D'ye mi Star'a mı?
Kanalda hiç verme.
Niye?
Arka sokaklar dizim var. Rezil olurum.
Vallahi.
He.
Ben seni Kanal D'ye verince arka sokaklar seni mi görecek?
He.
Tamam. O zaman oraya vermiyoruz.
Hayır abi aman aman.
Tam vermiyoruz dedim oğlum.
Star'a da verme.
Tamam.
Tamam neyse.
<laughs> Israrla vereceğim. <laughs> Vermiyorum. Senin adın ne lan?
Özgür.
Özgür. Burada mı oturuyorsun?
Aynen.
Bu adam da burada. Senin evin nerede?
Farik Ortük.
Aa işte.
Yılmaz'ı tanıyor musun?
Oğlum sizin mahallede. Ondan tanıyorsun sen bu adamı. Faruk Orutürk'te oturuyor.
He.
He. Ne oldu?
Motor kaçı sakın abi.
Ya bırak resmi çekineceğiz. Çekine kardeşlerim gel. İki üçümüz mü? Sen beni tanıyor musun lan?
Tanımıyorum da geliyor.
O zaman çık git lan sen çekinme.
Yok tanıyorum tanıyorum.
Bak bak. Oğlum sen çıkmıyorsun ki. Şu tarafa gel bak sen şu tarafa gel. Şöyle gel he. Ver la ben çekeyim ver. Bak hallere bak tipine bir bak tipine bak bak. Nerede o? Tamam olduk mu?
Oldu abi.
Al bakalım.
Eyvallah abi.
Hadi kendine iyi bak.
Kendine iyi bak.
He sizi paylaşacağım kanalda. Bunu paylaşmayacağım.
Vallahi mı?
Ne?
Abi yapma gözünü seveyim abi yapma. Vallahi rezil olurum.
Abi biz de meşhur et be.
Oğlum seni paylaşmayacağım zaten.
Geç lan.
Oğulcan sen söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kanala abone olun.
Şu an çekiyor mu?
Şu an TRT ekranlarındasın. TRT 1 canlı yayını.
Vallahi mı?
Şu an TRT Haber'de herkes seni izliyor.
Vallahi mı? Abi o köpek geliyor.
<laughs> İyi, sen nasılsın?
Abi ne haber, nasılsın? Abi yemin ederim kaskın arkasından tanıdım.
<laughs> Eyvallah. Gel gel.
Abi gitmeden gel bir fotoğraf çek.
Çekinelim hadi.
Baktım çocuklar çekiyor.
Çocuklarla takılıyorduk öyle ya. Buralar hep benim mekan sayılır.
Ya abi.
Dur la, ben çok kısa kaldım. Şöyle yapayım dur. Çek çek çek.
Dur abi böyle gideyim. Sağ olasın abi.
Hadi kendine iyi bak.
Sen de abi iyi akşamlar.
Şimdi sen yolcusun başka kollara. Şimdi ben yolcuyum meçhul yollara. Bu aşkı yarına götüremedik. Ne yazık sonunu getiremedik.